En son 2013'te bu kadar kar yağmıştı. Ondan sonra 2017'de kar yüzünü gördük. Tabii bu kadar değildi. Ve şu anda kar yağışının mutluluğunu yaşıyoruz. Bu münasebetle Nusaybin'de okullar tatil edildi kar yüzünden dolayı. Biz de fotoğrafa çıktık işte. Tarihi yerleri, şehir merkezini fotoğraflıyoruz.
Kar yağışı dün akşamdan beri devam ediyor Nusaybin'de. Ben 35 yaşındayım. Üçüncü seferdir bu kadar çok kar yağıyor Nusaybin'de. Okullar tatil oldu. Esnaflarımız gördüğünüz gibi kepenk kapattı. Çünkü daha doğrusu açamadı. Elektrikler yok.